Merhaba arkadaşlar. Emsalın El İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ücretsizdir. Şimdi bir tane iğne oyası yapacağız. Tülbentim hakkı yeşil. Çok güzel bir yeşildir. Çıtı pıtı bir tane model yapacağız arkadaşlar. Bunun yapım aşamalarını göstermek istiyorum. Bir tane kelebek yapmıştık. Tülbendimi çoğunu yaptım ben. Yani bitmek üzere. Aralarında 6 tane zürafa yapacağız. 3, 4, 5, bu 6. Buradan altını hazırlayacağız. 5 tane de dağ için hazırlayacağız. 1, 2, 3, 4, bu 5. Geri dönüyoruz. Aralarında 4 tane zürafa bırakıyoruz. Beşincisine batıracağız. Ufak bir tane pırpır yapıyoruz burada. İplerim oyalı arkadaşlar. Ayşe'nin gizemli oyalarında sipariş edebilirsiniz. Benim hakkı yeşilim yoktu. Onu polyesterle yaptım. Müşterim öyle istedi. İkinci defa döndüm. Yine bir tane pırpır yaptım. Geri yine zürafama devam ediyorum. Yine geri dönüyorum. Yine küçük bir tane pırpır.
Bu dibinde 5 tane zürafa bıraktık ya. Bu çoğaltmıyoruz. Eksiltme oluyor. Her bir sırada bir tane eksiltiyoruz. Yine bir tane pırpır yaptım. En tepesine geldim. Bir tane zürafa, geri zürafanın içine batıracağım. Burada iki tane pırpır yapacağız. Bir, bu ikincisi. Geri aşağı indim, ipi kopartmıyoruz. Bu sırada da pırpır yapıp aşağı ineceğiz. Her batırdığımızda bir tane pırpır yapacağız. Toplam 4 tane pırpır olacak. Bu dördüncü. En aşağıdakine pırpır yapmıyoruz arkadaşlar. Çıtı pıtı çok güzel bir model. Umarım siz de beğeneceksiniz. Arkadaşlar, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Bu altıncı oldu. Bir tane zürafamız bırakıp ikincisine batırıyoruz. Burada bir tane yuva yapacağız. Geri yuvanın içine batırdım. Ufak bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batırdım. Aşağı iniyorum. Yine tepesine çıkarttım ipimi. Yine aşağı indirdim. Yine yukarı, toplam 3 defa dönüyoruz. Bu sonuncu. Ufak bir tane pırpır arasında yapacağız. Modeli burada yapacağız. İpimizi başa getiriyoruz böyle düz olarak. Tülbentimizi çeviriyoruz arkasında. Diğer kelebek kanadını burada yapacağız. Ters çevirirken küçük bir tane pırpır yaptım. İçine batırdım yine. Yine aşağı döndüm.
Hafif bir bolluk bırakın arkadaşlar. Yine aşağı geldim. Toplam 3 defa döneceğiz. Bu üçüncü oldu. Bu son. Aşağı getirdim. İpimizi kopartmaya gerek yok. Tülbentimizi çeviriyoruz. Bu ipi arkasından dibinde bir tane düğüm atıyoruz. Yine arasında 6 tane zürafa yapıyoruz. 6 tane oldu. Böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi çiçeğini yapalım. Az bir zürafam kaldı. İpimi kopartmayayım. Devam edeyim. Bu çok güzel bir renk. 744. Bu da toz pembe. 524. Bu da 89. Bu ipten alalım. Ufak yaptığımız arasında pırpırın içine batırdım. Bir tane düğüm atıyorum. Yine içine batırdım. Ufak bir tane pırpır yapacağız burada. Pırpırın içine batırdım. Geri aşağı iniyoruz ama bu düz olacak. Bolluk bırakmayacağız. Yine içine batırdım. Aşağı indiğimiz ipin içine yine aşağı iniyorum. Sıfırlayacağız ipimizi arkadaşlar. Bu 3 oldu. Yine aşağı döneceğiz. 4 oldu. Yine aşağı iniyoruz.
Yine içine batırdım. Bu 5 oldu. Bir tane daha aşağı inelim. Tek ip alıyoruz. 6 tane oldu. En baştaki yaptığımız pırpırın içine batırıyorum. Burada bir tane yuva yapacağız. Geri yine ipimizi atlıyoruz. Yine yuvanın içine batırıyoruz. Geri başa dönüyoruz. Burada 10 tane pırpır yapacağız. Ufak pırpırlar. 2, 3, bu 4, 5 oldu. Bu 6, 7, bu 8, 9, bu sonuncu 10 oldu. Çeviriyoruz modelimizi. Baştaki pırpırın içine batırıyoruz. Bir tane düğüm atıyoruz. Pırpırın içine yine iğnemizi batırıyoruz. İçinde bir tane pırpır yapacağız. Ufak bir tane pırpır. Yandaki pırpıra batırdık. Burada sıfırlayacağız. Hiç bolluk bırakmayacağız. Pırpırın içine yine batırdım.
Yine küçük bir tane pırpır yaptım. Bu sefer yandaki pırpırın içine batırdım. Sıfırlayacağız burada. İçinde boşluk olmayacak. Yine yandaki pırpırın içine batıracağım. Sıfırlayacağım. Boşluk bırakmayacağım. O pırpırın içine yine batırdım. Her bir pırpırın içinde bir tane pırpır yapacağız. Her bir pırpırın içinde. Sıfırlayacağız. Yine pırpırın içine batırdım. Diğer yandaki pırpıra geçtim. Sıfırlayacağız. Her geçtiğimiz pırpırı şey yapacağız, sıfırlayacağız. Boşluk bırakmayacağız. Çıtı pıtı çok güzel bir model. Son bir tane kaldı. Son pırpırım. Bu pırpırın içine de iğneyi batırdım. Sıfırladım. Yine içine batıracağım. Bir tane pırpır yaptım. İpimizi burada kesiyoruz. Modeli düzeltelim. Zaten bu oyalı ipi. İpek ipimiz iğne ile düzeltelim böyle. Tek tek çekelim. Modelimiz böyle. Daha önce yaptığım tarafı size göstereyim. Modelimiz böyle. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.